بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي نتناول فيها انتخاب رئيس جديد للصومال.
Somali'nin yeni başkanının seçilmesini ele aldığımız bölüme hoş geldiniz. Bu seçim Doğu Afrika'ya hakim olma konusunda ABD ve Çin'in çatışmasının gölgesinde yapılmış. Somali'de meydana gelen olaylara karşı ABD'nin konumunu da ele alacağız. Gelin başlayalım ve görelim. Somali birliğini yeniden kazanacak mı? Yoksa bölünecek ve Mogadishu devletçiğine mi dönüşecek? Gelin başlayalım ve görelim. Haritada gördüğümüz gibi Somali Doğu Afrika'nın kapısı. Babel Mendeb Boğazı ve Aden Körfezi'ne bakıyor. Yani Süveyş Kanalı yolu üzerinde. İşte bu Somali'nin yeni cumhurbaşkanı. Adı Hasan Şeyh Mahmud. Peki, burası Avrupa Euronews kanalı. Hasan Şeyh Mahmud ikinci kez Somali Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Çünkü daha önce de Cumhurbaşkanıydı. Ardından Farmajo Cumhurbaşkanı olarak seçilmişti. Sonra kendisi ikinci kez dönmüş oldu yani. Peki, işte seçilen Cumhurbaşkanı burada. Hasan Şeyh Mahmud anayasa üzerinde yemin ediyor. Mecliste 214 sandalye elde etti. Eski Cumhurbaşkanı Farmajo 114 sandalye elde etti. Eski Cumhurbaşkanı Farmajo'nun ABD vatandaşlığı var ve Katar'la çok güçlü ilişkileri var. Halen seçilen Hasan Şeyh Mahmud Somali'nin eski Cumhurbaşkanı ve Baye ile iyi, güçlü ilişkileri var. Tabii iki liderin aldığı sandalye sayısı arasında büyük bir fark olduğunu görüyoruz. Tabii bu milletvekili seçimleridir. Tabii bu seçim oturumunda bir yöndür. Gerçekte seçim olmamıştır. Kapalı kapılar ardında bir salonda toplanmışlar. Somali halkı iştirak etmeden karar almışlar. Yani biz Somali halkının seçimi deyimini görmüyoruz. Somali halkı ekranlarda sadece izlemiştir yani. Anlaşıldı mı? Burada yönetimi sona eren Cumhurbaşkanı salonda görünüyor. Tabii bu seçim yapılmadan önce. Burada seçimin 1, 2 ve 3. turları olmak üzere toplamda 3 tur yapılmış. Hepsi bir gün içinde yapılmıştır. Mesele tümüyle özetlenmiş yani. Arkadaşlar bu seçimin yapıldığı salon. Bunlar da seçimi yapanlar. Milyonlarca Somalili seçimden uzak tutulmuş. Somali'de seçim nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Kabile liderleri meclis üyelerini seçiyor. Milletvekili ve senato üyeleri olmak üzere iki meclisin üyelerinden seçiyorlar. Ardından iki meclisin üyeleri toplanıyor ve cumhurbaşkanını seçiyor. İki aşamalı seçimle karşı karşıyayız. Halk meclis üyelerini ve cumhurbaşkanını seçmekten men edilmiş. Hatta kabile liderleri bile bundan men edilmiştir. Kabile liderleri cumhurbaşkanını seçmiyor. En azından kabile liderleri meclis üyelerini seçseydi, cumhurbaşkanını seçmiş olurlardı. Hayır böyle değil diyorlar. Sonuçta yaklaşık 300-350 kişi kapalı salonda toplanıyor. Ardından yoklama ve tespit işlemleri yapılıyor.
Yani işler böyle yürüyor. Aynı şey ABD'de de oluyor. Seçimlere hile karıştırılmasının nasıl mümkün olduğunu gördük. Önemli olan halk derin devletin egemen olmasını istediğini seçmeyebilir. Derin devlet meclisin 300 üyesiyle anlaşabilir. Perde arkasında işleri yürüten derin devlet olarak filanın şirketi var. Falan kimsenin şu maslahatı var. Şunun oğlunu veya şunun kızını tayin et. Maslahatına göre hareket et. Ticari alışverişte bulun. Sen benim işimi gör, ben senin işini göreyim. Derin devlet bu şekilde 300 meclis üyesiyle irtibat kurabilir. Fakat eğer 3 milyon Somali seçmeni işin içinde olsa, bunların hepsine nasıl para ödeyeceksin? Toplanıyorlar ve toplantı havaalanının yanı başında oluyor. Mogadishu havaalanının yanında. Neden? Çünkü Mogadishu havaalanında ABD güçleri var. Sonuç olarak seçim gördüğünüz gibi ABD'nin egemenliğinin gölgesinde oluyor. Bizatihi başkent Mogadishu'da bile olmuyor. Hatta hükümet güvenli bir şekilde başkent Mogadishu'ya bile hakim değil. Burada Somali halkı ekranları başında uyumadan sabahladı. Halk seyirci. Yani Somali halkı seyirci olmuş. Biz de onlarla beraber seyrediyoruz yani. Onlar bahçede seyrederken bizim de evde seyretmemiz mümkün. Hepimiz aynı durumdayız. Ne oluyorsa hepimize oluyor. Kendi yöneticilerimizi seçecek gücümüz yok yani. Somali halkına bakın. Oturup izliyorlar. Açık alanda ekran üzerinden seyrediyorlar. Eğer onlara demokrasi ve seçim olsaydı seçmenlerin sandık başına gidip oy kullanmaları gerekirdi. Fakat bunları biz seçiyoruz diyorlar. <laughs> Sen mi seçiyorsun? Onların seçimle ilgisi bile yok. Bizim görevimiz, yani onların görevi sadece alkışlamak. Seçenler adına yani. Kim seçiyor? Başkaları. Fakat biz seçmiyoruz. Bakın işte böyle. Tabii bu salondan bir fotoğraf. Bu canlı olarak çekilmiş. Bunlar da adaylar. 39 aday yarışıyor. Neticede tabii turlar adayları sınırlandırdı. Bu yeni seçilen Cumhurbaşkanı'nın seçilmesinden sonraki bir fotoğraf. Ve eski Cumhurbaşkanı onu tebrik ediyor. İşte bu yeni seçilen Cumhurbaşkanı 67 yaşında. Eski Somali Cumhurbaşkanı'dır. 2012'den 2017'ye kadar Cumhurbaşkanlığı yapmıştır. Somaliler hatalarını düzeltip düzeltmeyeceği konusunda yorum yazıyor. Hedef nedir? Hedef Somali'nin birliğidir. Somali'yi tekrar devlet yapmak. Eğer Somali'nin birliğini sağlayabilirse hoş gelmiş. Eğer Somali'nin birliğini sağlamaya gücü yetmezse seçilmesinin de bir anlamı yok.
Güçlü bir merkezi hükümet olması gerekir. Parlamenter, federatif, yok bilmem ne, kelek bir hükümet olmamalı. Yani Somali halkını bir arada tutacak bir hükümet lazım. İşte burası Somali. Tabii Somali 5 bölgeye ayrılmış. 1, 2, 3, 4, 5 iklim. Pekala 5 iklim ve her iklimin bir hükümeti var. Bunların da meclis ve başkanları var. Anayasa ve yasaları var. Polisleri ve kendine has askeri güçleri var. Biz Somali devleti değil, Somali devletçikleriyle karşı karşıyayız. Sadece Mogadişu'da başkanın olması gerektiğini söylüyoruz. Burası Somali'nin kuzeyi ki ayrılmıştır. Tabii arkadaşlar bu bölgenin başkenti Hirgise. Sadece 3 milyon nüfusu var. Yani Kahire'de bir cadde kadar. Ayrıca bir arkadaş Facebook ve Twitter üzerinden bana diyor ki, neden nüfusu 10 milyondan küçük devletlerle alay ediyorsun? Hayır öyle değil. Arkadaşlar Putin'in müsteşarı Alexander Dugin şöyle diyor. Nüfusu 100 küsür milyondan az olan bir devletin haritada bir ağırlığı olmaz. Mısır'ın da haritada yeri yok. Kaldı ki Mısır 110 milyon. Geçen videolarda Mısır'ın devlet olmadığını söylemiştim. YouTube'a Mısır devlet değil, SABIR MEŞHUR yazın bulursunuz. Sen daha neden söz ediyorsun? 110 milyon olan Mısır'ı bile beğenmiyorum. Sen <laughs> 100 milyon eksikliğinden söz ediyorsun. Bari %50 indirim yap kardeşim. Somali'nin gittikçe küçülüp küçülüp Allah korusun kaybolduğunu görüyoruz. Allah korusun ve güçlü kılsın. Somali halkı kendisinden çok umut beklenilen bir halk. Çünkü genç ve ahlaklı bir halk. Ayrıca Avrupa kültürüyle kirlenmemiş bir halk. Çünkü bu halkın tüm hayatı çobanlık ve benzer işlerde geçiyor. Halen saflığını korumuş bir halk. Avrupa eğitimi girmeden önce Arap Yarımadası'nda saflık 100 yıl sürdü. Somali halkı hala bu yapısını koruyor. Tabii Büyük Somali büyük devlet olarak böyleydi. Cibuti ve halen Etiyopya'nın işgal ettiği Ogaden bölgesi ve Kenya'nın kuzeyini içine alıyordu. Sömürgeciler Somali'yi böldüler. Şimdi tüm bu parçalar Somali'den ayrıldıktan sonra Somali bu kez bölgelere ayrıldı. Şimdiki Somali organları bölüşülen deve cesedi gibi olmuş. Hatta halkın kendisi bile bölüştürülüyor. Yani idari olarak bölüştürülüyor. Halkı 4 kabileye bölüştürülüyor. 4 büyük ve bir yarım kabileye bölüştürülüyor. Yani hedef Somali'de 5 çeşit halk yaşıyor diye kabul ettirmek. Tehlikeyi siz hayal edin. Millet olma düşüncesinin yıkılmasına çalışılıyor.
Kabileye bağlılığı ön plana çıkarıp kabileyi millet olmanın yerine koymak istiyorlar. Cibuti'de yaptıkları gibi. Ardından Arapça harflerini Latin harfleriyle değiştirerek ve komünist yönetimi kuracaklar. Büyük bir ihanet işleyecekler yani. Hedef Somali halkını Kur'an ezberlemeyecek, ezberleyemeyecek ya da duruma getirmek. Çünkü Somali halkı dindar ve İslam'ı çok seviyor. Çocuklarını Kur'an hafızı yapıyorlar. Tabii Körfez'den kovulmalarının gölgesinde. Bitti yani, yeni nesil Arapça bilmeyecek ve Kur'an ezberlemeyecek. İşte tehlike burada. Temiz ahlakıyla seçkin olan bu halk İslam cahili kılınacak. Gerçekten büyük felaket. Arkadaşlar, Afrika kıtası üzerinde ABD ve Çin arasında büyük bir çekişme var. Tabii Çin Afrika kıtasında tarım ve fabrika kurma konusunda çok faal. Yöneticileri etkilemeye başlamıştır. Tabii Çin'in ancak bir Cibuti'de askeri üssü var. Yani burada. Cibuti'de ABD'nin bir üssü de burada mevcut. Çin, Fransa ve Almanya üssü de var. Önemli olan Cibuti'de durum karışık. Fakat Çin'in Cibuti'de askeri üssü var. İşte tehlike burada. Somali'de ABD, İngiltere ve Türkiye'nin üssü var. Ayrıca BAE'ye ait limanlar ve benzerlerini de görürsünüz. Halen kıtada en çok ABD ve Fransa güçlerinin olduğunu görüyoruz. Fransa sahilde yer alıyor. Fakat şimdi ABD'nin Fransa'yı Afrika'nın sahil ülkelerinden kovduğunu görüyoruz. Çıkacak olan herhangi bir 3. Dünya Savaşı'nda benim beklentim, savaşın kazanılmasında Somali büyük bir parça olacağı yönündedir. Gördüğümüz gibi Çin bu savaşı kazanmak için Arap Denizi'ne ulaşması ve Babel Mendeb Boğazı'nı kapatması, artı Umman ve Baye'yi veya ikisinden birini işgal etmesi gerekiyor. Sonra karayoluyla, yani Umman, Yemen ve Suud üzerinden Babel Mendeb Boğazı'na ulaşacak. Oradan da Cibuti'ye geçecek. Çin'in deniz filosu yok. Kara savaşına girişecek. Bu yüzden kara savaşında Çin ordusunun ABD ordusunu yeneceği beklentisi içindeyim. Çünkü Çin'in 100 milyon askeri var. Hatta ABD 90 milyon askeri öldürse geride 10 milyon asker kalıyor. Ki 10 milyon asker büyük bir felakettir. ABD'nin hazinesi biter fakat Çin askeri bitmez. 1 milyar 250 milyon insandan söz ediyoruz. Eğer Çin Pakistan ilhak ederse, ki edebilir, bitti, bize komşu olmuş olur. Umman'a girmiş olur. Umman'dan Yemen'e, oradan da Cibuti'ye sıçrayacaktır. Bu durumda Babel Mendeb olan petrol güzergahı kapanmış olur. Artı Avrupa ile ticaret yolları da kapanmış olur. İşte bu Süveyş kanalının girişi.
Çin'in her saldırısı ya Pakistan'dan geçecek veya Afganistan'dan geçecek. Fakat burada Taliban hareketi var. Ya da İran, Irak ve Suriye'den geçecektir. Yani Çin ordusu bir kara ordusudur. Aksine ABD'nin asıl gücü deniz gücüdür. ABD'nin kara askeri var fakat asıl gücü deniz kuvvetleridir. Bu bir tehlike. ABD'nin bunu düşünmesi gerekir. Eğer Çin'in güçleri Cibuti'ye ulaşırsa, ki Çin'in zaten Cibuti'de askeri üssü var, kim Çin'le savaşacaktır? ABD insan kaynaklarını arayacak. İnsan kaynakları nerede? Somali'de. ABD Somalileri asker yapacak ve gelin kafir Çin'le savaşın diyecek. ABD'nin insan kaynakları Somali. Lakin ABD bunu düşünüyor mu? ABD Yemen'de. Ben ABD'nin yerinde olsam Yemen'i tek bir devlet yaparım. Neden? Burada insan kaynaklarını oluşturup Babel Mendeb'e yağarım. Bu durumda Yemen halkı Çin ordusunu engelleyecektir. Fakat ABD ne yapıyor? Yemen'i yıkıp parçalıyor ve kuzey yarısını İran'a veriyor. Bu ABD çıkarına ters. Fakat ABD böyle görüyor. ABD Çin tehlikesini uzak görüyor. Yaklaştığında ve Çin Tayvan'ı işgal ettiğinde ABD yaklaşmakta olan bir savaşla karşı karşıyayız diyecek. Bu şekilde düşüncesi uygulamaları değiştirecek. Arkadaşlar, bu Africom ABD askeri üssü. Somali'nin kuzeyini ziyaret ettiler. Gördüğümüz gibi Hirgise'yi de ziyaret ettiler. Bunun ABD'nin askeri koordinasyonu olduğu açık. Tabii ABD ordusunun Cibuti'de bulunduğunu görüyoruz. Çin ve Etiyopya denize çıkmak istediklerinde. Ancak Somali'nin kuzeyinden çıkabilirler. Bu yüzden ABD yetkilisi Somali'nin kuzeyini ziyaret etmiştir. Bu bize Somali üzerindeki çatışmayı gösteriyor. Çünkü Somali önemli bir devlet ve çok kritik bir konumu var. Somali'nin en önemli varlığı halkı. Fıtratı bozulmamış, cesaretli, saygın ve asil bir halk. Fakat maalesef neslini bozmak için büyük bir girişim sürüyor. Rabbim korusun. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonda Büyük Somali adlı bir kitap var. Somali gerçek bir devlet olduğu dönemlerde yani. Bu kitabı dinlemenizi istiyorum. Tarih alanında izlemenizi istediğim önemli videolar YouTube'da var. Videonun altında sosyal hesaplarım var, ziyaret ediniz. Burada tarih alanında izlemenizi istediğim belgesellerin listesi var. Ve zili tıklayarak kanalıma abone olmanızı istiyorum.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.